Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 15 Haziran 2021 günlerden salı, saatlerimiz 13.46'yı gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bugün 15 Haziran 2021 Salı günü gündüz programı Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada ikinci altılı ganyan analizimizi yaptık. Sıra geldi Adana at yarışları analizimize. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde sırasıyla atıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda sahadan aldığım haberleri paylaştığım, sahadan duyduklarım köşemde de aldığım haberleri sizlere yansıtıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harfler ile okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben Adana at yarışları, akşam yarışları analizlerime geçiyorum. Adana'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada özellikle son yarışın çok beğendiğim, bugün de çok iyi koşmasını beklediğim Sayın Kaya Kaya'ya ait bugün Yusuf Cengiz idaresinde piste çıkacak 4 numaralı Kelemer isimli safkanı ben birinci şanslı isim olarak sizlere öneriyorum. Yine 9 numaralı Piyanist gerçekten çok güzel bir yarış yaptı son koşusunda. Toşur temsilcisi son yarışında ve de Tabiş idaresinde piste çıkmıştı. Şartlı 4 yarışı kazanmasını bildi. Bugün Doğukan Sav idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine grubun kaliteli safkanı Yakup Bey temsilcisi 7 numaralı Çakmak da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 2 numaralı Şenalp Sezgin Bey torunu olduğu unutulmamalı. Özellikle ben bu safkanın son yarışını ölçü almıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu safkanın biraz start sorunu var. Son yarışında 5 boy startta kalmasına rağmen sadece burun farkı ile evet, sadece burun farkı ile yarışı kaybetti arkadaşlar. Eğer startta kalmaması durumunda bu rakiplerini geçebilir diyorum. Dikkat diyorum bu safkan için. Evet arkadaşlar, son iki isim vereceğim. 1 numaralı Bilgin Kadir ve 10 numaralı Özayberk de bu koşuda sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Bir altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 15 yarışı ile devam edecek. Burada da yine bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak Yakup Bey temsilcisi Tekelioğlu torunu 10 numaralı Çakır Sultan. Son yarışı kısa vade 6 yarışta çim pistte güzel bir dördüncülük elde etti. O gün birinci biliyorsunuz Uçan Dede gelmişti. Benzenci Bozkara arkası dördüncülük yapmasını bildi. Bugün dikkat diyerek bu safkanı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 2 numaralı Küçük Haşim takibimdeki bir isim. Bugün Ercan Çankaya idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. 4 numaralı Boyacı'nın Aşkı bu tip gruplarda her zaman başarılı olabilecek nitelikte bir isim. 3 numaralı Can Katan, 9 numaralı Oğuz Batu ve 6 numaralı Nefertay'da bu grupta sırasıyla sürpriz şansına sahip safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı programın 5. koşusu 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 3 yarışıyla devam edecek. Esasen bu gruptan çok çok üstün olan bir süre ara verdi ve kumda bir yarış gördü. Evet arkadaşlar, 7 ay aradan sonra kumda yarış gören 2 numaralı Bumerang koşacağım derse, daha önce biliyorsunuz grup yarışlarda da boy gösteren bir isimdi. Eğer ciddi bir arızası, ciddi bir sorunu yoksa bugün bu grubu uzak da geçebilir arkadaşlar. Tek tereddütüm safkanın durumunun nasıl olduğunu bile bilmiyorum. <coughs> Çünkü 7 ayda ara vermiş. Bugün 2 numara Bumerang isimli safkanı yamak bir yarışında ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 6 numaralı Summer Pictures grubun kaliteli safkanı bugün Muhammed Özdemir idaresinde ikinci şanslı ismim olacak. 4 numaralı Okamoye, 5 numaralı Puzzle ve 1 numaralı Abjar Kız sırasıyla bu koşuda Beğenimi kazanan isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışında ben özellikle son yarışta ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim. Hatta misli kuponlara da banko isim olarak verdiğim El Corredor temsilcisi 3 numaralı Eleanor Rigby isimli safkanı bugün yine birinci şanslı isim olarak vereceğim. Ve bu safkana da sıkı rakip olmasını beklediğim isim Torok temsilcisi 4 numaralı Flint olacaktır. Burayı da 3 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına banko bir isimle gireceğim. Özellikle niye banko olarak tuttuğumu da sizlere izah edeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, dün Şanlıurfa yarışında altılı ganyanın ilk ayağında sizlere hayatın ilk yarışını çok beğendiğim dediğim 1 numaralı Akıl Selimsin isimli safkanı tereddütsüz olarak banko vermiştim. Gerçekten çok beğenimi kazanmıştı ve dün çok uzak ara 10-15 boy farkla yarış kazanmasını bildi ve o yarışta, yani hayatın ilk yarışında Akıl Selimsin arkası Taç Azat ikinci geldi ve gerçekten Akıl Selimsin gibi bir safkana saldırarak, yani ara kapatarak geldi. Yani ben orada Akıl Selimsin'i izlerken arkadan bir safkan ara kapatarak geliyordu. Ben bugün 4 numaralı Taç Azat isimli safkanın Apran Jockey'i, pardon arkadaşlar, Müslüm Baydan idaresinde bu grubu geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişilere mahsus handikap 15 yarışı. Bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve 7'li plase analizlerim olacak sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı şekilde paylaşmaktayım. Aynı zamanda sahadan aldığım haberlerde, sahadan duyduklarım köşemde de her gün paylaşıyorum sevgili yarışseverler. Eğer ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini mail olarak da paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağında 3 yaşlı İngilizlerin dişlere mahsus handikap 15 yarışında 1200 mesafeli koşuda yine burada özellikle iki safkanı çok beğendim. Onu ifade edeyim. 2 numaralı Periana Hızlanması güç bir safkan ama bu safkana güç yetmesi durumunda bu grubun çok çok üstü gruplarda da başarılı olacağına inanıyorum. Özellikle son yarışında üstüne binen Vedat Abiş arkadaşımız safkana çok güç sarf etti ama safkan sanki bir o kadar daha teşvik olsa bir o kadar daha koşacakmış gibi bir izlenim verdi bana. Ama 3 numaralı Madame Lestrange isimli safkana da o gün Vedat Abiş biniyordu. Bütün teşviklere cevap verdi. Gerçekten temposunu hiç bozmadı sonlarda. Bugün 2 numaralı Perihan'ın kötü koşması durumunda 3 numaralı Madame Lestrange isimli safkanı öneririm. Bu iki safkan dışına çıkarsa karakolda ayna var arkadaşlar. Bu <coughs> yarış karışır. Özellikle 6 numaralı Raging Princess Mücahit Bayır İdaresi'nde piste çıkacak. Bekmez Bey'in torunu, beğenimi kazanan isim oldu. Yine 9 numaralı Steel Winner ve 1 numaralı Efsane Aşk isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmeli. Ve ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum arkadaşlar. Ufak altılılarda kafada yine çok değişiklik yapmayacağım. 4 numaralı Kelemer, 9 numaralı Piyanist, 7 numaralı Çakmak, 2 numaralı Şenalp, 1 numaralı Bilgin Kadir ve 10 numaralı Özayberk şeklinde değerlendireceğim. Altılıgan ikinci ayağında 10 numaralı Çakır Sultan, 2 numaralı Küçük Haşim, 4 numaralı Boyacı'nın Aşkı ve 3 numaralı Can Katan şeklinde değerlendireceğim. Buradan iki safkan çalarak altılı ganyanın 3. ayağına geçiyorum. 3. ayakta 2 numaralı Bumerang koşunun olmazsa olmaz safkanı. Yine 6 numaralı Summer Pictures, 4 numaralı Okomoye, 5 numaralı Puzzle ve 1 numaralı Abjar Kız şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 4. ayağında 3 numaralı Eleanor Rigby ve 4 numaralı Flinta'yı ayırmadan vereceğim. Altılı ganyanın 5. ayağında 4 numaralı Taç Azat isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında da 2 numaralı Peri Ana, 3 numaralı Madame Let's Ranch ve 6 numaralı Raging Princess isimli safkanları değerlendireceğim. Zaten son ayakta altılılar yarı yarıya düştü arkadaşlar. Biliyorsunuz ikinci ayaktan da iki safkan çalmıştık. Son ayak sıkışırsanız 2 numaralı Peri Ana ve 3 numaralı Madame Let's Ranch isimli safkanları değerlendirebilirsiniz. Ve yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plase programın ikinci koşusuyla 3 yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Gerçekten birbirine yakın safkanların mücadelesi gibi görünüyor. Özellikle A Karaca temsilcisi 5 numaralı Adım Güneş, yine 3 numaralı Şen Atik. Evet arkadaşlar, 3 numaralı Şen Atik, yine Timurhan torunu 8 numaralı Behin ve 1 numaralı Atmaca şeklinde değerlendireceğim. Yedili PSM'imizin ikinci ayağında 4 numaralı Kelemer, 9 numaralı Piyanist, 7 numaralı Çakmak ve 2 numaralı Şenalp şeklinde değerlendireceğim. Yedili PSM'imizin 3. ayağında 10 numaralı Çakır Sultan, 2 numaralı Küçük Haşim, 4 numaralı Boyacı'nın Aşkı ve 3 numaralı Can Katan şeklinde değerlendireceğim. Yedili PSM'imizin 4. ayağında ben 2 numaralı Bumerang'ın bu grupta ilk ikiyi bozmamasını düşünüyorum. 2 numaralı Bumerang'ı banko isim olarak değerlendireceğim. Yedili PSM'imizin 5. ayağında 3 numaralı Eleanor Rigby isimli safkanım yine banko isim olarak vereceğim. Yedili PSM'imizin 6. ayağında 4 numaralı Taç Azat bankomuz ve Yedili PSM'imizin kapanış koşusu son ayağında 2 numaralı Periana, 3 numaralı Madame Let's Ranch, 6 numaralı Raging Princess, 9 numaralı Steel Winner ve 1 numaralı Efsane Aşk isimli safkanlara yer vereceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.